Merhabalar, ben Lex Legal'den Ece Yılmaz. Bugünkü videomuzda sizlere yeni çıkan Scale-up vizesi hakkında bilgiler veriyor olacağım. Uzun zamandır beklenen Scale-up vizesi Home Office tarafından yirmi iki Ağustos'ta yürürlüğe girdi. Scale-up vizesi hakkında en çok sorulan sorulardan biri bu vizenin diğer vize tiplerinden farkı nedir? Biliyorsunuz mevcut vizelerden Scale Up'a en çok benzeyen vize tiplerinden olan Skilled Worker, yani çalışma vizesine başvurabilmek için sponsor lisansına sahip bir firmadan iş teklifi almanız gerekiyor. İşte Scale-up vizesinin sağladığı avantajlardan biri Scale-up kriterlerine sahip ve size sponsor olan firmada altı ay çalıştıktan sonra İngiltere'de serbest şekilde sponsor ihtiyaç duymadan çalışma imkanına sahip olabiliyorsunuz. Yani firmada altı ay çalıştıktan sonra hem firmanın size olan sorumluluğu hem de sizin firmaya olan sorumluluğunuz ortadan kalkıyor. altı ay sonunda isterseniz mevcut çalıştığınız firmada iş hayatınıza devam edebilir, başka bir firmada işe başlayabilir ya da kendi işinizi kurup faaliyet gösterebilirsiniz. Vizeye başvuru esnasında sponsor gösterme zorunluluğunuz bulunurken uzatma başvurusunda herhangi bir sponsor ihtiyacınız olmayacaktır. En çok sorulan bir diğer soru ise hangi firmaların Scale-up kriterlerine sahip olduğu. Henüz Home Office'in resmi sayfasında Scale-up firmaların listesi yayınlanmamıştır. Ancak hangi firmaların Scale-up kriterlerine sahip olduğu Scale-up Enstitüsü'nün web sitesinde bulunmaktadır. Yalnız bu şirketlerin ayrıca Home Office'e sponsor lisansı almak için başvuru yapmaları da gerekir. Bu listede yayınlanmamış ancak Scale-up kriterlerine uyan diğer firmaların da sponsor lisansına başvuru hakkı bulunmaktadır. Peki hangi firmalar Scale-up kriterlerine sahiptir? Scale-up şirket olarak kabul edilebilmek için şirketinizin son üç yılda yüzde yirmi büyüme göstermesi gerekir. Bu büyümeyi işçi istihdam ederek ya da ciroda artış şeklinde gösterebilirsiniz. Bir diğer şart ise ilk üç yıllık periyotta en az on işçiyle faaliyet gösterilmesi gerektiğidir. Yani şirket kurduğunuz anda on işçiyle faaliyete başlamalısınız ve bu sayıda üç yıl boyunca azalma olmamalı. Scale-up şirketlerin faaliyet alanı Home Office'in yayınladığı listede belirtilmiştir. Bilim, mühendislik, mimarlık, teknisyenlik, bilişim teknolojileri ve I T sektörü bunlardan sadece birkaçı. Detaylı listeyi içeren linki videomuzun altındaki linkte bulabilirsiniz. Scale-up vizesine başvurmak için öncelikle Scale-up kriterlerine ve sponsor lisansına sahip bir firmadan iş teklifi almalısınız ve size önerilen maaş teklifi yıllık asgari otuz üç bin pound olmalıdır. Ayrıca en az B bir seviyesinde dil yeterliliğinizin de olması gerekir.
Hesabınızda en az bin iki yüz yetmiş pound da bulundurmalısınız. Bu vize türüne başvuru ücreti yedi yüz on beş pound'tur. Ayrıca her yıl için altı yüz yirmi dört pound sağlık sigortası ücreti ödemeniz gerekir. İngiltere'den yapılan başvuruların sonuçlanma süresi ortalama sekiz haftayı bulurken İngiltere dışından yapılan başvurularda üç haftadır. Eş ve çocuklarınızı da bu vize kapsamında İngiltere'ye getirebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.